Hadi ha, hadi ha, geleceksin ha bilgisayar hadi. Hadi ha.
Gel
Çima okuma yazma tetini?
Ya
Okuma yazma sen.
ya.
Üç numara nereye atlayacak?
Nereye istiyorsanız oraya.
Ara E A Sport'a git kral o zaman.
Hele şükür konuşan adam bulduk ya.
Ben susmam haybeciğim.
Ya yok, kabraklarla oynuyorum, adam önümde ev. Asenalık yapıyor. Kaldırmıyor beni, adamla çatışmaya giriyor.
Odunlar. Atla atla. Odunluk yapıyor değil mi kelek?
Ya yok, kaldırmadı, kendi de öldü. Kaldırsa adam gelemez.
Sağlam bir söydün mü içinde?
Vallahi küfür yakışmaz. O da kendine göre öyle oynuyor.
Hala ta nerede açtım Allah'ına, ta nerede açtım ya. Çok püsür işler yapıyorum bak hele ya.
Ben görev yapıyorum biliyor musun?
Ben de görev yapayım ya. Destansı gösteriş olacağım.
Allah bu.
Bir tane kaldı ya. Bir tane elbise kaldı. Para bassam bile çıkmıyor. Çıkmıyor. Efendim.
Gel sakasayı ver, al M dördü. Ey iki numara.
Tamam tamam tamam.
İki numara. Al sana M dördü. Ver sakasayı.
Hele şükür. Hele şükür M dört buldum. Hele şükür. Hele şükür.
Hadi bir silah bırakacaksın.
A K M bulursanız bana bir info verin, bıra alam geri bırakam bitsin.
Al mermileri.
Onda da kurtulam ki.
Al al dördü al, M dördü al. Aa, burada da M dört var ha, bak mermileri burada. A K M burada al.
I got supplies. I got supplies.
İçime ata ata kadehimi diyorum. Bir tane kaldı ha şeye, destansı gösterişe çıkmıyor namussuz.
Ne yapacaksın ya?
Gelmiyor.
O bir tane nedir?
He? Destansı gösteriş, destansı.
O bir tane nedir?
Royal Pass bilmiyorum ki destansı gösteriş olacağım.
Vallahi ben anlamıyorum. Royal Pass bir de Plus açmışım. dokuz yüz yüce yanlışlıkla açmışım.
Ya ben destansı gösteriş ünvanı alacağım. Uğraşıyorum ki şunu bitirem. Para bassam bile çıkmıyor destansı elbise. Öyle bir cenabet bir hesap.
E şimdi ne yapman gerekiyor? Söyle, yardımcı olalım sana.
Bir Royal Pass'ı fullledim mi? Bende his yok. Ben daha hiç ne görev yaparım ne bir şey yaparım.
Ha bu Royal Pass'taki kıyafeti mi diyorsun?
Ha onu aldım mı destansı gösteriş olacağım. Ünvan var bir tane. Ee, yüksek diyebilirim sana.
Ya ben daha, sen gene iyi gitmişsin. Ben daha otuz yedi otuz sekizim.
Neyin otuz yedi otuz sekiz?
Royal Pass'ın daha otuz yedi mi otuz altı mıdır? elli olmadı.
Kral benim benim otuz da şöyle bir şey var. Bir ünvan var. elli tane destansı elbise yaptın mı onu alıyorsun. Benim bir tane kaldı. Para bassam da çıkmıyor namussuz. Bunu fullledim mi ünvanı alıyorum.
Vallahi oluyor bazen.
Gözlerim yanıyor lan. Sabahta belli oynuyor.
Sıkarla on tane adam vuracağım. Adrenalin yok. S K S de dört kişi.
Bir A K M ha bir bulamadım gitti ya.
E gösterdim ya, işaret attım, al dedim sana.
Oo ben anlamadım, M dört sandım ya.
Yok, işaret attım, al dedim. Hemen şey hakemi buluruz.
Manikar oldu. Canımı seven canından oldu. Beni sevmeyen canından olmaz olaydın, yar olmaz olaydın. Beni sevmeyen yarinden olmaz olaydın, yar olmaz olaydın. Kaşına gözüne sevgimi
Adam var.
Marked a
Adam var.
verdim, sevgimi aldın, bıraktın beni.
location. Watch out! Watch out!
Sevgimi aldın, bıraktın beni. Yarimi yar aşkından senin olmaz olaydı. Benim baban çarpsın. Yar ettiğin aşk olmaz olaydı. Yarın aşkı da olmaz olaydı. Gelin arkadaşlar.
Gel bana doğru. Gel gel gel, bu ağacın arkasına gel.
Help!
Bitir lan bitir. Beni kaldırabiliyorsunuz mu?
Your teammates can still recall.
Yok. Kalkamak.
Ne?
Yarın aşkına olmazım. Ne? İlahi söylüyor.
Nerede atıyor bu hayvan?
İlahi. Çatı çatı. Çatı. Büyük bina çatı. Midis'te yine sıçmışlar bildiğin gibi.
Marked a location.
Oha, kendini yaktı lan.
Ulan kendimi.
Yar aşkına olan olmaz. Sen yarın okula mı gideceksin? Ben el etmem, ne işim var. Ben on altı, on yedi sene okul okudum oğlum, sizi mi götüren?
Ne?
Ben sanki okuyup doktor oğlum master'a yapacaksın ya.
Help!
La dur dur.
Hay gelme ha. Sis atarak gel. Ha.
I'm recalling a teammate. I'm recalling a teammate. Thanks. I'm recalling a teammate. I'm recalling a teammate. Thanks.
Berat bekle bekle.
Thanks.
Aa vallahi çağırmışlar.
Gelme bekle. Sana ateş ediyor.
Eyvallah kral.
Burada.
Watch out!
Şurada.
Watch out!
Yar aşkına da olmaz olaydı. Sevgin içinde yanmaz olaydı. Seni severken vurmaz olaydı. Gönlüm sana düşkün.
Önümüze doğru geliyor. Dört numara dikkat et.
Help! Ahead.
Bana doğru gelmeye çalış.
Burada canı hiç yok. Burada köşede ben öldürecek canı hiç yok.
Enemies ahead!
Bir numara canı hiç yok kral.
Ya tam olarak nerede bilmiyorum.
Bak şu duvarın köşesinde.
Enemies ahead!
Sol tarafta.
Enemies ahead!
Anası. Bir tane sağda.
Help! Enemies ahead!
Alo.
Berat atladığın an direkt işte alana girmeye çalış. Ben...
I'm recalling a teammate. I'm recalling a teammate. Thanks. Thanks.
Efendim. Bak gördünüz mü, ben tanımadı. Hey. Hey.
Berat önünde adam olabilir.
Başka kim gelebilir Osman?
On dört bir takımıza iş kötü.
Hey gel. Vallahi yarın onlar gidecek. Sabah diyeceğim. Yok derse bile çıkın gelin oğlum, beraber gidelim yani onda. Ama
Berat şöyle arka tarafa bir yere gel.
onlar domuza geliyorlar he. Vallahi bir, iki, üç, üç kişi, üç kişi, bir kişi daha gelebilir, belki dört kişi. Ya oğlum Fatih abi kendi bir sunarız. He? Bugün koyayım önüme bir kutu saçma koydu. Git sık diyor, itler öldür. Gazlarını yedi. Öldür bir tane koma dedi. Gittim bulamadım itleri. Sonra dedim ben dedim keklik. Orada bir yerde bir iki tane keklik var. Onları aramaya çıktım, bulamadım. Onları iki saat gezdim. Bir iki tane bıldırcına sıktım. Öyle dolandım gittim. Yarın da gideceğim gündüz. Neyi? Vallahi cenaze bulamam.
Önünde adam.
Ala sıcakta geziyorum. Yandım. Ne? Akşam lan. İşte sonra. Alo. Oğlum onlar gitmese bile çık gel çık gel yani onlar yok.
He. Kim?
He şey mi? Evet arkadaşlar. Birlikte savaşacağız.
Good luck, mates.
Savaş baş. Bizi burada indir dayı. Takip ediyorsunuz da baba. Denize düşmeyin sonra. La kayık mayık var, takılır burası tatil yeri ya. Oğlum ben burada loot var sanayım. Am yalan burada. Vektörden başka. Baba kusura bakma, yanlış yere indik. İyi yer değilmiş burası. Kime ateş ediyorsun lan? Gelin baba takip edin ha. Şurayı bir duman edelim ama. Son öldü.
Enemies ahead.
Kanka buraya girmişler ya. Hangi? Oğlum yanlış yere atladık. Otur baba gel. Bunun dört numara benden üzerine koş. Hiç sakin olmayayım bir zaman. Devam et, devam et, devam et, devam et.
Watch out.
Sanki karşıda savaş var. Nereye bineyim?
Enemies ahead.
Serdim yere. Ama dört bir yanda var ama koyayım. Bence de kaçamam. Ağaç arkası.
Enemies ahead.
Oyun bitmiş abi.
Help.
Altı tane mermi var.
Doğamadığım sürede oldu herhalde.
Watch out! Watch out! Watch out!
Bir araç var.
Watch out!
Bir yerde var bir kişi sanki. Yanımda. Yüzde doksan cam basıyor. Basmıştır ya da. Tamam tamam.
Help!